Counter Strike 2 marketi şu an inanılmaz bir hareketlilik yaşıyor arkadaşlar. Her sene genelde yaz aylarının sonunda piyasa biraz durgunlaşırdı fakat bu sefer tam tersi oldu. Hem stickerlarda hem de bazı skinlerde ciddi artışlar var. Hatta pazarın toplam piyasa değeri 5.4 milyar doları geçerek tüm zamanların rekorunu kırmıştı. Evet, tüm bunları ve daha fazlasını bu videoda konuşacağız. Fiyatlar çok arttı dedik ve özellikle M4A1S, M4A4, USP, Deagle gibi silahlarda anormal yükselişler gerçekleşti. Normalde bu silahların fiyat artışları veya düşüşleri güncellemeyle gelen nerf veya bufflardan sonra oluyordu. Ama bu kez herhangi bir güncelleme olmadan fiyatlar patlak verdi. Bu da bize aslında şunları gösteriyor. İnsanlar tekrardan bu silahları alıp satmaya başladı ve yatırımcılar tekrardan piyasa içinde. Tabi burada Valve'ın attığı adımların etkisi de büyük. Yaklaşık bir ay önce gelen Trade Reversal yani geri dönüşümlü takas sistemi ilk başta insanları oldukça korkutmuştu. Çoğu kişi artık itemlarımız tehlikede mi, her şey iptal mi olacak diye ciddi panikler yapmışlardı. Ama zamanla insanlar bunu boş yere abarttıklarını fark ettiler. En başında zaten bunu belirtmiştim. Bu tarz güncellemeleri Valve her şeyi düşünerek yapıyor. Çünkü kendi işine gelmesine devam etmesi lazım. Şu anda görüyoruz ki çoğu itemda fiyatlar yükseliyor. Yani oyuncuların güveni yeniden kazanılmış durumda. Piyasanın canlılığını gösteren bir diğer konu da stickerlar. Özellikle Evil Genius Stockholm 2021 Holo sticker'ı son 2 ayda %6000 gibi akıl almaz bir artış yaşadı. Tabi bu doğal bir yükseliş değil. Bariz bir manipülasyon örneği. Yatırımcı Çinli gruplar topluca alım yapıp fiyatı şişirdiler. Fakat bu çok riskli bir şey oldu çünkü Valve bu tarz hareketleri fark ederse mutlaka bir müdahale getirecektir. Yani yakın zamanda bir güncelleme alma olasılığımız gitgide artıyor. Öte yandan diğer stickerlara baktığımızda da burada doğal artışlar görüyoruz. Bu normal bir şey çünkü artık o turnuvaya özel yeni sticker çıkmayacak ve yatırımcılar da bunlara yöneldi. Yani sticker tarafında bir yandan doğal yükselişler, diğer yandan manipülasyon içeren yükselişler yaşanmaya devam ediyor. Ve tabii burada manipülasyon nedeniyle panik alım yapıp batan kişilerin sayısı da oldukça fazla. Kısacası bugün bir item'ın fiyatı uçuyorsa yarın o item çökebilir. Şu an durum bu. Austin Major sticker kapsüllerine gelirsek, şu an ROI yani yatırım geri dönüşleri %100'ün üzerinde. Bu da aslında bu stickerları açmak için oldukça sağlıklı bir tablo. Ama imzalı kapsüller neredeyse kötü durumdalar. Şu an Austin tarafında yatırım yapmak için daha çok erken. Satış dönemi uzun ve daha çok veri görmemiz lazım. Kasalara geldiğimizde de burada durumlar farklı. Nadir kasalar tarafında kötü bir tablo var. Son haftalarda %10, %15 civarı bir düşüş oldu. Fakat bu alıcılar için büyük bir fırsat gibi görünüyor. Çünkü uzun vadede kasalar her zaman daha istikrarlı bir yatırım aracı olmuştur. Arz sürekli azalıyor ve hype başka alanlara kaydığı için şu an ucuz denilecek fiyattalar. Peki her şey yükselirken kasalar neden düşüşte? Kasa açılışları son aylara göre biraz düşüşte. Daha az kasa açılması daha az skinin piyasaya girmesi demek. Doğal olarak da fiyatlar yükseliyor. Ayrıca uzun süredir yeni bir kasa ya da koleksiyonda gelmedi bildiğiniz gibi. İnsanlar da eski skinlerini satıp yenisini almak yerine olan kasaları elde tutmaya başladılar.
Bir diğer sebep ise yakın zamanda gelen takas güncellemesi. Satışlardan gelen elde edilen paranın 7-8 gün boyunca kilitlenmesi özellikle 3. parti sitelerde satışları oldukça zorlamıştı. Bu da piyasadaki arzı daha da azalttı. Bazı platformlar artık parayı hemen verse de bu parayı yalnızca yeniden skin alımında kullandırtıyorlar. Yani para sistemin içinde kalıyor. Dışarı çıkamıyor. Bu da fiyatları yukarı ittiren bir başka sebep. Evet, cephaneliğe geldiğimizde burada işler aslında istenilen gibi diyebiliriz. Özellikle M4A1-S inanılmaz bir hype yakaladı. Görevde kullanılmış versiyonları 8 dolar, az aşınmış 10 dolar, fabrikadan yeni çıkmış ise 100 dolar bandında. Bu da %100'ün üzerinde ROI demek. Bu ilgiden dolayı da cephanelik mağazasındaki diğer itemlar yükselişe geçti. Uğurluklar, stickerlar hepsi değerleniyor. Yani yatırımcıların gözü şu anda tamamen cephanelikte. Ajan pazarına geldiğimizde burada da hareketlilik devam ediyor. Son 3-4 ayda bazı ajanların fiyatları %400 ila 500 arttı. Bunun sebebi aslında çok basit. Yaklaşık 4 yıldır yeni ajan çıkmıyor. Yani arz sabit. Talep arttıkça da fiyatlar da uçuyor. Ama ileride Valve yeni ajanlar eklerse mevcut ajanların fiyatları sert düşüş yaşayacaktır. Evet, genel tabloya baktığımızda ise piyasa artık 5.4 milyar doları geçti ve rekor üstüne rekor kırmaya devam ediyor. Şu saatten sonra da 5 milyarın altını görmesi biraz zor. Son zamanlarda Valve'ın düzenli güncellemeler paylaşması ise oyunculara oldukça güven sağladı. Küçük de olsa güncellemeler her zaman değerlidir. Sonuçta Counter-Strike 2 marketi şu an tam anlamıyla hem karışık hem de fırsatlarla dolu. Doğru zamanda doğru yerde olan çok kazanacak ama yanlış bir adım atan ciddi kayıplar yaşayacaktır. Bundan sonrası biraz da Valve'ın manipülasyonlara karşı nasıl hamleler yapacağına ve yeni güncellemelerin ne getireceğine bağlı olacaktır. Evet, videonun sonuna gelelim. Tekrardan belirteyim, bu video herhangi bir yatırım tavsiyesi içermez arkadaşlar. Bilgi alışverişlerimizi de yorumlarda yapabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.